Yok Artık kanalına abone olarak gelişmeleri kaçırmayın. 20 Nisan'da Netflix yayına giren, dijital Türk dizilerinden biri olan Yakamoz S-245 dizisi oldukça tepki çekti. Türk Deniz Subayı'nı küçük düşürüyor. Netflix'te yayında olan Yakamoz S-245 dizisi sosyal medyada da gündem oldu. Emekli Tümamiral Cem Gürdeniz'den ise diziye sert eleştiriler geldi. Cem Gürdeniz, Netflix Yakamoz S-245 dizisi hakkındaki görüşlerim şudur ki: 1. Bugüne kadar yüzlerce denizcilik filmi izledim. Bu kadar kötüsünü görmedim. 2. Dizi şanlı donanmamız ile denizaltıcılığımızı, Türk deniz subayını ve astsubayını küçük düşürüyor. 3. Bu film için devletten izin alındı mı, ifadelerini kullandı.